Arkadaşlar bugün yepyeni bir videola karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bununla kademe yirmi olmayı planlıyorum. yirmi olamazsam da ne yapalım artık. Yani dokuz dakika çekeceğim ben bu videoyu. Çünkü çok uzun bir video çekersem video yüklenmiyor. Ondan dolayı dokuz da- dakika konuşamam. dokuz dakika çekeceğim. Yani çok zamanım yok. Bütün videolarım dokuz dakika. Çünkü çok uzun bir video çekersem olmuyor. Yüklemiyor. Adam bildiğin yüklemiyor. YouTube yüklemiyor. Sen hayırdır? Jessica. Jessica Allah'ını seveyim yapma. Jessica'yı ben mi öldürdüm? Canım tam çok azken benim şeyime ışınlanacağım. Şurada benim özel gücüm var. Özel gücümü patlatmışlar. Vay şerefsizler. Sen hayırdır kanka? Kolay bir maçtı ama bir sürü kişi öldürdüm. Yani yıldız oyuncu ben olacağımdan eminim. Arkadaşlar burada beş bin beş yüz otuz altı kupayım, gayet güzel. Arkadaşlar hatta ben bu sekiz ile on sekiz kupa olayım yeter ya. Zaten dokuz dakikaya kadar on sekiz kupa olunur. on yedi kupa da olabilir zaten. Allah. Her an. Konuşamadım yine. Konuşamıyorum ben saçma bir şekilde. Uf, bu Franklin zor ölüyor Frank. Siz hayırdır gelin. Kaç vurdu o bana ya. Şurada bir Emz var, dikkatli. Ben seni fark ettim. Ben seni fark ettim. Ben orada yokum. Ben yokum. Bak sen hayırdır kanka. O Frank geldi, Frank. Frank sen neredeydin ya? Özledik seni. Frank seni özledik de kolay öldü lan Frank. Normalde zor ölür. Bak o böyle öldürür kanka. Onu böyle öldüreceksin. Onu böyle öldüreceksin. Ben de hırçan, hırçınlaştım. Hırç. Ne? Konuşamıyorum ben. Lan gol yedik. Oha, oradan nasıl atmayı becerdi?
Bak Frank kaşınıyorsun. Kanka bak gol atabiliriz. O topu bana verseniz. At kanka. Kanka at. Kanka kanka at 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 at. Gol mü attık? Yes. Şans skor bir bir. Kolay öldü lan. Oğlum birçok kişiyi ben öldürdüm. Ve gol. Yıldız oyuncu her zamanki gibi benim. Ne? O adam yedi kişi öldürmüş de ben de fazla kişi öldürmüş. Oğlum bu kadar bir kadımcık yükseldi lan kademem. Neyse. Arkadaşlar. Ne haber? Hayat nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu? Okullar nasıl? Bu arada okul kapandı ya. Karneler nasıl? Karne nasıl arkadaşlar? Mük mü? Mükemmel mi? Çok mu mükemmel? Oha, o Piper beni nasıl vurdu lan? Apew! Nasıl gol yedik lan? Bak şurada tam ortaya nişan alacağım. Bir iki kişi ölecek eminim. Başka, başkası öldürdü ama. Bak şu Mortis kaşınıyor. Kanka o, onu keşke bana atmasaydın. Lan gol yedik. Oha. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu gidişle biz on sekiz kupa olana kadar, yirmi kupa kupa olana kadar. Aa, yirmi kupa oldum arkadaşlar bakın. yirmi bir kupa, şaka yaptım. Edgar'la en çok ne oynanır sizce? Aşamalı. Topluluk. Bir dakika benim gitti. Aşamalı oynamak istemiyorum ya. Aşamalı sıkıcı. Aşamalı ben sıkılıyorum. Şöyle Edgar'la savaş topu. Bu aralarda benim canım sıkılıyor. Video çekesim geliyor. İşte benim minik bir kardeşim var. Bir yaşında. Çok fena. Video çekmeye çalışıyorum. Çekemiyorum. Nasıl öldük lan biz? Bak şimdi ölecek mala bak. Şimdi Piper, Piper, Piper'a. Piper'a dikkat.
Piper'a dikkat dedik. Piper'a dikkat. Piper'a dikkat kanka. Piper sıkıntı. Bana niye atmıyorsunuz? At kanka, kanka at kanka, kanka bana at. Bana atsaydım ben köşeden atardım da. Bacak arasından attı adam. Adam bacak arası attı. Oha oha oha. Kaç kişi öldürdüm lan ben. Lan dondum. Ben de bizim ben de farkında bile değilim. Ne olduğundan. Şuraya kim ağzına sıçalım. Anne terliği. Adı anne terliği. İsabet yüzde yüz. Tabii ki de yıldız oyuncu her zamanki gibi benim. Tekrar oynayalım ya. Tekrar tekrar. Aynen aynen. Güzel bir maçtı. Yani güzel maçın sebebi ben. Yani ben her zaman iyi oynarım. Uuu, karşıdaki rakip sağlam. Yeneriz. Sıkıntı yok bize. Bize hiç sıkıntı yok. Şöyle köşede bir şeyimizi dolduralım. Özel gücüm var. Özel güçten şeyimi dolduruyorum. Gel sıkıyorsa bana vur. Gel sıkıyorsa bana vur. Sıkıyorsa bana vurun lan. Onlar bana vurdu. Evet. Sıkıcı bir maç. Arkadaşlar Brawl Stars'ta ben bazen çok sıkılıyorum. Lan top nerede? Mal adam. Mal adam ne yapıyorsun mal? Adam mal mıdır nedir? Öleceğim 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 öleceğim. Ben kaledeyim, ben topu tutacağım. Futbolcu mu? Futbol mu oynuyoruz? Belli değil. Sen hayırdır kanka? Sen hayırdır. Karşında Edgar var. Karşında Berry var. Sıçtı. Ağzıma sıçtı. Ne disco yapıyorsunuz ya? Kim disco yaptı? Bu maç biraz sıkıntılı ya. sıfır sıfır gidiyor. Hiç sıkıntı yok. Ee, top kimde? Gol mü attık? Hu hu hu. Bana çok iyi çok iyi. dört Avram. kırk dört Avram. Evrem yeni bir evreme geçmiş. kırk dört Evrem. Avram o. Avram mı Evrem mi belli değil. Bak şimdi top bana gelecek. Top bana geldi. Top bana geldi. Tuttum. Adı anne terliği. İsabet yüzde yüz. Arkadaşlar bu arada ben ismimi değiştireceğim. Yeni bir isim koyacağım kendime.
Bak o adam böyle öldürür. Böyle öldürür. Adam bana, o bana gösterdi. Şu buzlu var ya, o bana gösterdi şeyi. dokuz dakika olmuş. Maçı hızlan, hızlıca bitti, bitirmeliyiz. Adı Anne Teli. İsabet yüzde yüz. Hatta İsabet Mehmet'te Mehmet. Uuu, maç bitti adam. İki kişi öldürmüşüm. Hadi. Kademe yirmi iki. Hayır. Oho. on tane şey mi verdin ya? Arkadaşlar benim gitmem lazım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda hangi oyunu oynamamı yazın lütfen. Hadi görüşürüz.